Oyuncu Merceği'nden herkese merhaba. Size bomba gibi bir haberim var. Biliyorsunuz önceki videomda söyledim. Canlı yayınımda da söyledim. 100. video yaklaşıyor. 100. videoya özel şu an onun duyurusunu yapıyorum. Sevdiğiniz bir şey. Bu şey soru cevap videosu. 100. video soru cevap videosu olacak. Önceki soru soramayanlar bu sefer soru sorabilir ve soru soranların kanallarına bakıyorum. Kanal tanıtımı gibi bir şey olacak. Umarım yararlanırsınız bundan. Sadece soru sormanız yeter. Hatta işte 3-4 video daha gelebilir. Bununla birlikte kaçıncı video oluyor bilmiyorum. 96 mı 97 mi ne, öyle bir şey, bir video oluyor. 2 video daha gelir. 100. video, yani çünkü bu duyuru videosu şey olacak. Bayağı duracak. Yani altına soru birikmesi için. 100. video mesela 99. video geldi. 100. video soru cevap videosu olacağı için onu yaptığım zaman yükleyeceğim. Yani o arada bir şey gelmeyecek. Harbiden 100. video soru cevap videosu olacak. Yani belki 2 güne 3 güne 99 olur. Ve belki 2 gün filan 3 gün video atmam. Bu videonun altına soruların birikmesi için. Sonra 100. video soru cevap videosu olur. Herkes soru sorsun. Çok saçma olmadığı sürece sorularınızı sorun. Neler yapabilirim, neler istiyorsunuz onu da söyleyebilirsiniz. Soruyu sorduktan sonra onları da değerlendirmeye alırım. Soru cevap videosunu böyle şeyde yapmayacağım. Böyle odada falan yapmayacağım. Mekanı daha değişik olacak. Daha değişik bir yer düşünüyorum daha doğrusu. Ama neresi olur tam bilmiyorum. Bakacağım. Onu da ona göre de zamanımı ayarlayacağım. O zaman yapacağım. Aklınıza gelebilecek bütün soruları sorun. Hatta arkadaşlarınıza da haber verin. Onlar da sorsun. Eğer kanalları olanlar, kanalları olmayanlar da sorabilir. Onlar da ismini yayınlarım ya da bir şeylik, bir güzellik <laughs> yaparım aklıma gelirse. Bütün herkesle paylaşın. Onu istiyorum. Aklınıza gelen bütün soruları sorun. Merak ettiğiniz öneri de yapabilirsiniz. Şunu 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 yapmanı istiyorum diye.
Başka bir şey istemiyorum. Soru cevap videosunun duyurusu bu. 100. videomuz soru cevap videosu olacak. Böyle çekiliş mekiliş yapamadım, kusura bakmayın ama onu da 200 abone falan olursak yaparım. Söz veriyorum demeyeyim. Yapabilirsem yaparım çünkü. Bu videoluk bu kadar olsun. Zaten duyuru videosuydu. Kendinize çok iyi bakın. Soru sormayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar.